Şimdi bugün Gazi'deyiz ama aslında aylardır Türkiye İşçi Partisi olarak bu ülkenin görülmeyen ya da daha doğru bir ifadeyle gösterilmek istenmeyen gerçeklerini yurttaşlarımıza anlatabilmek için büyük bir çaba içerisindeyiz. Burada açık konuşuyorum, size şikayet ediyoruz. Türkiye'deki basın düzenini, medya dedikleri düzeni şikayet ediyoruz. Çünkü orada da patronlar var ve o patronlar emekçilerin, yani bizlerin, bu ülkenin gerçek sahiplerinin yaşadıklarının görülmesini ve gösterilmesini istemiyor. Sadece bazı gerçekler artık gizlenemeyecek hale geldiğinde o gerçekleri eğerek, bükerek parça parça göstermek ve aslında toplumu kandırmakla meşguller. Bunun bir sonucu olarak belki artık bir yıldan uzun bir zaman oldu, Türkiye İşçi Partisi'ni televizyonlarda pek göremiyorsunuz. Biz bunun sistemli bir politika olduğunu anladığımız gün hemen harekete geçtik. Dedik ki madem bunlar bizim söylediklerimizin halka ulaşmasını istemiyorlar, bundan rahatsızlık duyuyorlar. O zaman gerekirse dedik dumanla haberleşeceğiz. Ama bu ülkede yoksulların, halkın, emekçilerin yaşadığı bütün sorunları hem gideceğiz, yerinde göreceğiz, hem görülmeyenleri göstermek için çaba sarf edeceğiz. Bunun için aylardır sokaklardayız. Fabrika fabrika, atölye atölye, sokak sokak ama en çok da pazar pazar geziyoruz. Çünkü açlığın, sefaletin, yoksulluğun ne boyuta geldiğinin en güzel görülebileceği yerlerden bir tanesi bu ülkede emekçilerin evlerine meyve sebze almak için ziyaret ettikleri pazar yerleri. Ve şimdi burada size oturup Gazi Pazarı'nda gördüklerimi anlatmak saçma olur. Siz zaten onu yaşıyorsunuz. Onu her gün pazara gittiğinizde gözlemliyorsunuz. Ama şunu bilmenizi isterim. Bütün Türkiye'de gittiğimiz her yerde bizlerin yaşadığı, emekçilerin, yani alın teriyle, namusuyla, onuruyla yaşayan insanların yaşadığı her mahallede aşağı yukarı aynı durum var. Ha, hırsızlar nasıl yaşıyor onu bilmiyorum. Üçkağıtçılar nasıl yaşıyor bilmiyorum. Dolandırıcılar nasıl yaşıyor bilmiyorum. Gaspçılar nasıl yaşıyor onu bilmiyorum. Saraydakiler nasıl yaşıyor onu gerçekten bilmiyorum. Onlara sorsanız memlekette her şey güllük gülistanlık ama bizim hayatımız her geçen gün kötüleşiyor. Her geçen gün yoksullaşıyoruz ve acı olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Daha çok çalışmamıza rağmen bazı arkadaşlarımız ikinci işe, mümkünse üçüncü işe giderek çocuklarına ekmek götürmeye çalışmasına rağmen Türkiye'de milyonlarca insan her gün dünden daha zor şartlarda yaşıyor. Her gün düne göre daha yoksullaşıyoruz.
Ve fakat geldik en önemli meseleye. Bunun neden böyle olduğunu bir türlü anlayamıyoruz. Biz iyi insanlarız. Emeğiyle yaşayan insan, alın teriyle yaşayan insan, onuruyla yaşayan insan onların kötülüklerine düşünemiyor. O yüzden biliyorum şimdi pazarda da oldu. Herkes suçu kendinde buluyor. Ne yapalım bizim durumumuz bu diyor. Ne yapalım beceremiyoruz diyor. Ne yapalım yapamıyoruz diyor. Oysa hiç suçu olmayan varsa o da bizleriz. Hiç suçu olmayan varsa burada yaşayan insanlar. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama yoksullaşmamızın bir nedeni var arkadaşlar. Bakın bu ülkede yirmi iki yıldır iktidar koltuğunda oturanların o koltukta oturmasının bir nedeni var. Onları o koltuğa neden oturttuklarını bir kez daha hatırlayalım. Onlar zenginler daha zengin olsun diye. Onlar patronlar daha kolay sömürebilsin diye. Emperyalistler daha kolay ezebilsin, daha kolay sömürebilsin diye bilerek ve isteyerek o koltuğa oturtuldular. Onların bir tane hedefi var, bir tane amacı var sadece. Bu ülkedeki bir avuç zenginin, bir avuç para babasının daha zengin olması. Ve bütün politikalar buna göre dizayn edilmiş durumda. Bakın şöyle düşünüyorlar. Koçları, Sabancıları, beşli çeteleri nasıl daha zengin edeceğiz? Ayşe daha çok çalışacak. Ali ikinci işte çalışacak. Ama bunun karşılığında asgari ücret düşecek. Bunun karşılığında eline geçen para mümkün olduğunca azalacak. Çalışma saatleri uzayacak ama aldığın ücret daha az olacak. Sonuç ne? Bakın bu ülkedeki rezaletleri anlatmak için aslında bir tek şey yeter. Bu iktidar döneminde otuz binden fazla işçi adına iş kazası denilen iş cinayetlerinde hayatını kaybetti mi? Bunların yüzde doksan sekizi sendikasız arkadaşlar. Anayasal bir hak olan sendikanın olmadığı iş yerlerinde işçiler hayatlarını kaybediyorlar. Niye? Patronlar daha fazla para kazansın diye. Niye? Zenginler daha zengin olsun diye. Niye? Beyefendilerin eli sıcak sudan soğuk suya gitmesin diye. Rahat rahat yataklarında yatsınlar. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında olsun. Saraydakilerin iktidarı devam etsin diye biz yoksuluz. O yüzden hiç kimse yoksulluğun sebebini kendinde aramasın. Biz hepimiz, sesimin ulaştığı herkes kendine sorsun. Hepimiz düne göre daha zor yaşıyoruz. Geçen yıla göre daha zor yaşıyoruz. Ondan önceki yıla göre daha zor yaşıyoruz. Ama hepimiz bugün daha fazla çalışıyoruz. O zaman, o zaman yoksulluğun nedeni biz değiliz arkadaşlar. Yoksulluğumuzun nedeni aklımıza mıh gibi çakalım, hiç unutmayalım. Bizim yoksulluğumuzun nedeni hak etmediği halde çok zengin olanlardır. Servetlerine servet katanlardır. Hırsızlardır, üçkağıtçılardır, dolandırıcılardır. Biz onlar çok zengin olduğu için yoksullaşıyoruz. Onlar bizim alın terimizi gasp ettikleri için yoksullaşıyoruz. İşte bütün mesele bu. O yüzden gözünüzü seveyim. Bizim sesimizi ancak siz kardeşlerimize, işçilere, emekçilere ulaştırabilirsiniz. Ve onlara ne olur şunu anlatın. Deyin ki bu ülkenin tepesine çökmüş bir azınlık, bir doymak bilmez patron sınıfı var.
Patronlar var. Onların iktidarı var. Onlar daha zengin olsun diye bizi her geçen gün daha yoksul hale getiriyorlar. Ve sakın şunu söylemeyin. Şimdi yeni numara buldular. Neymiş? Bu iktidar beceriksizmiş. Neymiş? Bu iktidar, bu iktidar ekonomi bilmiyormuş. Hayır arkadaşlar, yalan. Bu iktidar çok becerikli. Bu iktidar zengini daha zengin etmek konusunda çok becerikli. Yahu yirmi iki yıldır her gün zenginler daha zengin oluyor. Bu beceriksizlikle açıklanabilir mi? Bu iş bilmezlikle açıklanabilir mi? Onlar biliyor. Bilerek ve isteyerek bizden alıp zenginlere veriyorlar. O yüzden arkadaşlar biz sadece kolayca anlaşılsın, görülsün diye halk için ekonomi paketi açıkladık ve şimdi bütün Türkiye'de sokaklarda, meydanlarda aslında istense emekçiden, yoksuldan, halktan yana bir ekonomik düzen nasıl kurulabilir? Bunu anlatmak için yollara çıkmıştık. O bildiriyi arkadaşlar size ulaştırsınlar. Lütfen bakın. İki şey söylüyoruz. Diyoruz ki bir, hepsini geri alacağız. Bizden çaldıkları, bizden çaldıkları ne varsa hepsini geri alacağız. Hani kaynak yok diyorlar ya. Kaynak var. Kaynak var da siz çalıyorsunuz o kaynakları. Siz halkın alın terine, emeğine çökerek, halkın hakkı olanları çalarak bu ülkeyi kaynaksız bırakıyorsunuz. Sizin çaldıklarınızı geri aldığımızda bu ülkede kaynak var. Bu ülke bakın yirmi iki yıldır hırsızların yönettiği bir ülke hala batmadıysa ne kadar zengin bir ülke olduğumuza başka bir şey işaret gerek var mı? Ne kadar zengin olduğumuzu gösteriyor. Şimdi ben bugün aslında bu ekonomi programını anlatacaktım arkadaşlar. Bu ülkenin ekonomik sorunlarının nasıl çözülebileceğini anlatmak için sizlerle buluşmak istemiştim. Ama açık söyleyeceğim, Türkiye'de vicdanı olan hiç kimse bugün şu yeni doğan çetesinden başka bir şey konuşmaması lazım. Vicdanı olan herkes bu utanç verici bir şey. Bakın Türkçenin utanç verici bir kelimesi oldu. Yeni doğan çetesi ne demek arkadaşlar ya? Daha bir günlük birkaç saatlik çocuk hastanede doğmuş, annesinin, babasının, eşinin, dostunun en güzel günü, en güzel anı, hayatta en mutlu olduğumuz an bir takım alçaklar, namussuzlar, şerefsizler ondan para kazanmaya çalışıyorlar. Hırsız, katil, A K P! Hırsız, katil, A K P! Şimdi arkadaşlar bunun üzerine konuşacağız. Bakın bunun üzerine konuşacağız. Bizim iddiamız şu. Diyorduk ki bu iktidar aslında her şeyi biliyor ama bunlarda aklın yerine hurafeyi, Bilimin yerine dini, vicdanın yerini paraya koymuş bir anlayış var. Bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi nedir derseniz, aklın yerine hurafeyi, bilimin yerine dini, vicdanın yerine parayı koymuş bir iktidar var. Şimdi niye böyle söylüyorum? Kendi kendimize bir soralım. yirmi iki yıldır iktidarda en çok neyle övünüyorlardı arkadaşlar? Hatırlayın, şöyle bir on sene önceye gidin, on beş sene önceye gidin. Diyorlardı ki A K P bir sağlık devrimi yaptı. Doğru mu? A K P Sağlıkta Dönüşüm Programı diye bir program uyguladı. Hatırlıyoruz değil mi? Onlar bu sağlıkta dönüşüm programını ilk ortaya attıklarında bu ülkenin devrimcileri, sosyalistleri biz dedik ki ey yurttaşlar, bu yalanlara inanmayın. Bunlar hastaneleri ticarethane, hastaları yani yurttaşları da müşteri haline getiren bir hastane modeli kuruyorlar. Hatırladınız mı bu lafı? Bu ülkenin devrimcileri, sosyalistleri bunu söyledi mi? Hastaneleri ticarethane, hastayı, yurttaşı da müşteri yapan bir zihniyet var ortada. Şimdi arkadaşlar biz aylardır, yıllardır gittiğimiz her yerde şunu söyledik. Dedik ki arkadaş, hastanenin, hastalığın parası olur mu ya? Özel hastane diye bir şey olur mu? Yani biz hastalanacağız da birileri bizim sırtımızdan para kazanacaklar. Bu vicdana sığar mı? Bu akla sığar mı? Bu bilime sığar mı? Her yerde bunu anlatmaya çalıştık. Ama dediler siz eski kafalısınız, siz dinozorsunuz. Geçti o çağlar dediler. Artık parası olan istediği özel hastaneye gidecek, tedavisini olacak. Parası olmayan da ne hali varsa görsün. Beş parmağın beşine bir mi? Onun parası var, senin yok. O niye senin yüzünden çile çeksin? Bunları anlattılar mı bize? Arkadaşlar, geçen seçimden önce gittiğim her yerde ben ne anlattım? Bir ülke düşünün dedim, bir ülke. O ülkede Sağlık Bakanı özel hastane patronu. Yani Sağlık Bakanı ben bu ülkedeki insanları nasıl hasta ederim de hastanem daha çok para kazanır diye düşünen bir adam. Şimdi biz bunları sorgulamadık mı? Biz bunları tartışmadık mı? Yani şimdi ben şunu sormak istiyorum. Şerefsizliğin azı çoğu olur mu arkadaşlar? Alçaklığın azı çoğu olur mu? Namussuzluğun azı çoğu olur mu? Sen insanları hasta ederek bunun üstünden para kazanmaya çalışan bir iktidarsın. Senin açtığın yoldan bir takım vicdansızlar el kadar bebekleri yeni doğan ünitesine yatırarak, orada yoğun bakıma alarak o çocuklar üzerinden para kazanıyor. Şimdi bunlar da sözde vicdana gelmişler, bunu mahkemelerde yargılayacaklarmış. İnanmıyoruz arkadaşlar. Biz bunların mahkemelerine inanmıyoruz, biz bunların adaletine inanmıyoruz. Bunların adaleti yüzünden bu ülke bu hale geldi zaten. Bakın, buradan bütün yurttaşlara sesleniyorum. Gazi Mahallesi'ne sesleniyorum. Sesimin ulaştığı herkese sesleniyorum. Biz bu vicdansızlık karşısında sustuğumuz anda her şeyimizi kaybederiz. O çocukların ses çıkartabilecek durumu yok. O çocuklar konuşamıyor. O çocuklar doğdukları anda güvendikleri için, doktora güvendikleri için, aileleri el kadar bebeklerinin başına bir şey gelmesin diye neleri var neleri yoksa Teslim ettikleri için. Bir takım alçaklar tarafından onlar sadece ve sadece para kazanmak için öldürülmüşken bu ülkede vicdan sahibi hiçbir yurttaşın artık susmaması lazım. Bakın açız, yoksuluz. Açlığa, yoksulluğa bile gerekirse direniriz. Bugünler mutlaka geçer. Bu haramilerin iktidarını mutlaka indiririz ve tekrar hak ettiğimizi kazanırız. Ama vicdanımızı kaybedersek, ama çocuklarımızı kaybedersek, ama geleceğimizi kaybedersek yapacak hiçbir şeyimiz olmaz. O yüzden söylüyorum arkadaşlar, bakın bugün itibariyle bizim her şeyi bir kenara bırakmamız ve daha bir günlük, üç günlük bebeden para kazanmak için onların hayatını yok sayan, çocukların, annelerin, babaların hayatını karartan o şerefsizlere karşı hep beraber sesimizi yükseltmemiz lazım. Susmamamız lazım. Beklemememiz lazım. Bu sistem insanı sadece para olarak gören bu sistem. Bizi sömürebilecek bir canlı olarak görüyor. Bizi insan olarak görmüyor. Biz çalışıp onlar için ürettiğimiz, para kazandırdığımız için nefes alıp vermemize izin veriyorlar. Eğer bizim sırtımızdan para kazanmasalar emin olun hepimizi öldürecekler. El kadar bebeğe bunu yapan bize neler yapmaz. Ama, ama arkadaşlar pazarda gördüğüm şey şuydu, onu da paylaşmak istiyorum. Büyük bir karamsarlık, büyük bir öfke, büyük bir umutsuzluk var. Sakın. Bunların istediği şey zaten bizi yalnız ve çaresiz bırakmak. Bunların istediği şey bizi umutsuz ve çaresiz bırakmak. Bunların istediği şey bizi karamsarlığa kapılıp evimize çekilmemizi sağlamak. Bakın unutmayın. Bugün el kadar bebeleri katlederek para kazanan namussuzların ağababaları deprem zamanında da çadır satıyorlardı. İnsanlar soğuktan donarak hayatlarını kaybederken depremde onlara yardım etmesi için çalışması gerekenler, ben bu insanların sırtından nasıl para kazanırım diye çadır satan alçaklardı, namussuzlardı. Bu, bu ülke, bu ülke böylesi bir iktidarla, yani insana düşman. Bakın çok açık söylüyorum, aklın olmadığı, vicdanın olmadığı, bilimin olmadığı yerde insan yoktur. Bunlar bizden, insanlıktan en ufak nasibini almamış bir avuç asalak ve bütün hayatlarını para kazanmak üzerine, daha çok para kazanmak üzerine, daha çok para kazanmak üzerine kurmuşlar. Ama arkadaşlar artık yeter. Bunlar daha çok para kazanacak diye, bunlar daha çok para kazanacak, daha rahat yaşayacak diye artık sesi bile çıkmayan el kadar bebeklerimizi katledecek kadar gözü dönmüş bu iktidarı tarihin çöplüğüne hep beraber atmamız lazım. Çocuklarımızı bu iktidarın elinden kurtarmamız lazım. Ülkemizi bu iktidarın elinden kurtarmamız lazım. Ve bu akıl, bu akıl, vicdan, bilim düşmanı iktidara karşı kendimizi yalnız ve çaresiz hissetmeyeceğiz.
Biz yalnız değiliz, biz çaresiz değiliz. Biz bu ülkede milyonlarca aynı şeye üzülen, aynı şeye sevilen, aynı dertleri yaşayan, aynı kaygıları yaşayan hep beraberiz. Ama ne yapıyorlar? Bizi birbirimizle kavga ettirmeye çalışıyorlar. Onun rengi siyah, seninki beyaz diyor. O kadın, sen erkeksin diyor. O Alevi, sen Sünnisin diyor. O Kürt, bu Türk diyor. O Arap diyor, bu Çerkez diyor. Aramızda kırk tane fitne yaratmaya çalışıyor. Peki bizim aramızda fitne oluştuğunda ne oluyor? Biz birbirimizle kavga ettiğimizde ne oluyor? Bu iktidar, iktidar koltuğunda oturmaya ve hepimizi hiç ayrım gözetmeden hepimizi ezmeye, sömürmeye, hepimizin çoluğunu çocuğunu para kazanmak için öldürmeye yeminli bir iktidarla karşı karşıyayız. O yüzden arkadaşlar, eğer bu gerçekleri görüyorsak, insansak, vicdanımızı kaybetmediysek bu gerçekler karşısında aklımızı, yüreğimizi, bileğimizi birleştireceğiz. Hep beraber olacağız ve bu ülkeyi, bu karanlık, bu yobaz, bu halk düşmanı, bu insanlık düşmanı iktidardan kurtaracağız. Net söylüyorum, şu gün itibariyle Türkiye'de özel hastanelerde normal canım diyen kimse bizden değildir. Bütün özel hastaneler kapatılmalıdır. İnsan hayatından para kazanmak alçaklıktır. Bunu kabul etmiyoruz. Bunu reddediyoruz. Bunu reddedeceğiz. Bakın yetmez. Özel okullar olmaz arkadaşlar. Olmaz. Zenginin çocuğu iyi okulda okuyacak. Ama ben hırsızlık yapmadığım için, namussuzluk yapmadığım için, işçi olduğum için, köylü olduğum için, emekçi olduğum için, yoksul olduğum için benim çocuğum okuyamayacak. Bu düzeni kabul etmeyeceğiz. Bizim sırtımızdan para kazanmalarını kabul etmeyeceğiz. Yahu elektrikten para kazanıyor, sudan para kazanıyor, doğalgazdan para kazanıyor, yoldan para kazanıyor, evden para kazanıyor. Şu sokakta yürüyorsun, önüne gelen herkes kiralar çok arttı, biz bunu nasıl ödeyeceğiz? Kiralar çok arttı, asgari ücret kirayı bile karşılamıyor diye anlatıyor. Ya biz mağarada mı yaşayalım arkadaş? Mağarada mı yaşayalım? Biz işçiyiz diye emeğimizle para kazanmaya çalışıyoruz. Onurluyuz, namusluyuz. Alçaklık yapmıyoruz, hırsızlık yapmıyoruz diye mağarada mı yaşayacağız? Hayır arkadaşlar, bakın bunların hepsi, bunların para kazandıkları her şey bizim, hepimize ait. Ve biz bunların hepsini geri almak zorundayız. Ben burada Gazi Mahallesi'nden sizlerin aracılığıyla inanıyorum ki sizler adına da söz veriyorum. Türkiye'de tek bir tane özel hastane bırakmayacağız. Hiçbirisi insanın hayatından daha değerli değildir. Üç tane bakan, beş tane özel hastane patronu daha çok para kazanacak diye hastayla doktorun arasına parayı sokmayacağız. Yurttaşla hastanenin arasına parayı sokmayacağız. Oraya para girdiğinde arkadaşlar, para girdiği her yeri kirletir. Para girdiği her yerde insanı siler, insanı yok eder. O yüzden aklımızı, vicdanımızı merkeze koyacağız.
Ve bu ülkeyi bu iktidardan lütfen bir an önce hep beraber kurtaracağız. Biz size güveniyoruz. Biz bu ülkenin emekçilerine, namuslu insanlarına, onurlu insanlarına, yoktan var eden alın teriyle imkansızlıklar içerisinde çoluğunu çocuğunu büyüten, okutan emekçilere güveniyoruz. Hepimiz birbirimize güveneceğiz. Paranın saltanatına son vereceğiz arkadaşlar. O yüzden bugün Gazi Mahallesi'nden söyleyeceğimiz söz: biz buna layık değiliz. Bu ülke bunu hak etmiyor. Bütün özel hastaneler derhal devletleştirilmelidir. Hepsine el koyacağız. Bütün özel hastane patronlarını elinden alacağız. Çoluğumuz, çocuğumuz hastalandığında kim bizim sırtımızdan kaç para kazanacak? Para kazanmak için kanımızı mı çalacaklar? Para kazanmak için bizi hastaneye mi yatıracaklar? Para kazanmak için ameliyat mı yaptıracaklar? Para kazanmak için canımızı mı alacaklar diye kaygılanmaktan, korkmaktan vazgeçeceğiz. Bunu kabul etmiyoruz. Çoluğumuzu, çocuğumuzu bu vicdansızların eline terk etmeyeceğiz. Hepimize zor ama onurlu, çok önemli bir mücadele dönemi arkadaşlar. Bu rezilliklerin bu kadar ayyuka çıktığı bir yerde insan olana susmak yakışmaz. Hep beraber en güçlü biçimde bağıralım ve ülkeyi bu iktidardan, bu para babaları iktidarından hep beraber kurtaralım. Biz bunu başarabiliriz. Hep beraber olursak, depremde nasıl birbirimize sahip çıktıysak, zor günlerimizde nasıl birbirimize sahip çıktıysak, şimdi de o el kadar bebeklerimiz için, doğmamış çocuklarımız için mücadele etmek ve bu ülkeyi kurtarmak zorundayız. Hepimize kolay gelsin. Başaracağız, başaracağız, mutlaka başaracağız arkadaşlar. Hiç kimse kendisini yalnız ve çaresiz hissetmesin. Hırsızlara karşı buradayız. Üçkağıtçılara karşı buradayız. Alçaklara karşı buradayız. Namussuzlara karşı buradayız. Hırsızlara karşı buradayız. Yaşam kazanacak, insanlık kazanacak, biz kazanacağız.